Aç televizyonu.
Kumanda bende değil.
Ben de bulamıyorum.
Aramıyorsun geri zekalı, göz gezdiriyorsun çünkü. Annem oğlun tam bir geri zekalı.
Bana bak, düzgün konuş.
Anneciğim, oğlun tam bir geri zekalı.
Ha?
Siz?
Ev ana mıyım?
Kendi evinizde mi?
Bana para vermedi bu puşt.
Aha duydunuz. Hepiniz duydunuz. Bana yine puş dedi. yetmiş ikiden beri kimse bana puş demedi ya.
Paranın bizden çıktığını duyunca adamın aklı gitti anne.
Efendim? Bu çocuk bana laf mı sokuyor ya?
Efendim?
Kime ne anlatıyoruz arkadaş? Çocuk laf sokarken bana denk getiriyor, görüyor musun?
Ne oldu Hulusi amca?
Laf sokarsın diye refleks oldu ella. Gördün değil mi? Sokamadı, engelledim. Us bana yine pış dedi. Ama bu adam bana pış dedi.
Kız Adriana, gel seni abimle tanıştıracağım.
Hello, my name is Faruk.
Banyonun kapısını aç, baban çıksın.
Bu Nesrin'in götü hiç sandalye görmesin.
Hadi. Bayram günü küslük olmaz dedik, çağırdık adamları. Bak yine olay çıkarma ha.
Söz veremem.
Ne gidelim.
Tamam tamam şikayet yaptım.
Bak gördün mü? Anlamamazlıktan geldim. Laf sokamadı bana. Bir nevi savuşturdum ya. Oğlum sen gerizekalı mısın lan? He? Sen ne siktirip bana laf sokuyor ya?
Efendim?
Kime ne anlatıyoruz ya?
Hulusi amca vallahi ver öpeyim ya.
Vallahi.
Ne olur ver öp.
Yok vallahi.
Ya Allah'ın adını vermiş ya.
Ellerim kirli.
Ya Hulusi amca senin elinin kiri ben olurum versin da.
Yeter ulan! İstifçi puşt!
Aha! Aha! Duydunuz. Duydunuz. Bana yine pış.
Puşt.
Aha! Aha! Evet, duydunuz.
Ne oldu?
Yok, bu sefer duymadınız.